Arkadaşlarım, işte bugün maalesef ki üzülerek ifade etmek zorundayım. Bugün benim burada bir davranışımı sadece programı dedik, protokolü dedik, öbür tarafta kabinesi dedik. Ama ne yazık ki şu meclise geldiğimiz zaman programın tartışılmadığını görüyoruz. Bu mecliste ileriye dönük hangisinin ne yapacağı hususu tartışılmadığını görüyoruz. Evet. Halen bir laik, antilayik cepheleşme gibi vesaire gibi bir konuya doğru sürüklenen ve hele hele demokrasi dışı bir takım güçlerin filanlar geldiği zaman ...ülkeyi sıkıntıya sokacağı... ...Refah Partisi geldiği zaman... ...Refah Partisi ülke, ülkeyi sıkıntıya sokacaksa... ...ona karşı mücadeleye hazırım. Zaten mücadele ediyorum. Refah Partisi ile... ...ayrı olan yanlarında... ...dolayısıyla ayrı bir siyasi partiyiz... ...ve bu noktadaki mücadelemi... ...sonuna kadar sürdüreceğim. Ama... ...anayasaya göre... ...kurulmuş bir partinin... ...iktidar olması halinde bir takım güçlerin... Türkiye'yi sıkıntıya sokacağı teziyle maalesef bugün demokrasi mi yoksa demokrasi dışında totaliter baskıların baskılar mı gibi bir tercihle bizi karşı karşıya bıraktınız. Bugün acaba millet iradesi mi yoksa bir kısım medyanın idares, iradesi mi diye bizi bir tercihe zorladınız. İşte bu noktada ben milletin iradesinden yana tavrımı koymak istiyorum. Ama öbür tarafta bir şey söylüyorum. Sizin iktidar olmanızı engellemek suretiyle efendim Müslümanların iktidarını önlediğiniz sözünü size söyletmeyeceğim. Ama bugünkü ortaya çıkmış olan koalisyonu vicdan rahatlığıyla evet bu kürsüye gelmiş bu memlekette başka başbakanlık yapmış herkes Müslümandır. Medyanın ortaya koymuş olduğu medyanın ortaya koymuş olduğu ifadeyi söylüyorum. İstismarlara yol açmak istemediğimi ifade ediyorum. İşte bugün ortaya çıkmış olan koalisyonu şeffaflığı yeterince sağlamadı ve bu noktada yeterince tartışma zemini oluşturmadığı için Sayın Erbakan'ın siyaset tarihimize geçmiş olan deyimiyle söylemek istiyorum. Kerhem de olsa engellemeyeceğim. Yalnız burada şunu da ifade etmeden geçemeyeceğim. Evet. Şunu da ifade etmeden geçemeyeceğim. Hemen topluyorum. Koalisyon partileri kendilerine kerhem vermiş olduğumuz bu avantajı bu avantajı limitsiz bir avantaj veya destek olarak görmemelidir. Biz asla sizin çekiş güçle ilgili tavrınızla alakalı değiliz. Biz İsrail'le yapmış olunan anlaşmanın takipçisi olacağız. Biz evet bu ben büyük hassasiyetleri olduğuna inandığım Refah Partisi tabanı ve birçok milletvekilinin hassasiyetine rağmen koalisyon programında muğlak ifade edilmiş olması dolayısıyla yolsuzluklar konusunda açıklık, kararlılık istemekteyiz. Eğer Sayın Erbakan iddia edildiği üzere alınmak, gücenmek yok. Eğer yolsuzlukların üzerine sünger çekmek maksadı taşıyan bir koalisyon oluştuysa Burada bizim de bir katkımız söz konusuysa dünyada ve ahirette elbette bunun bir hesabı vardır. Bu hesap sizin omuzlarınızdadır. Bu sebeple biz açıklıkla bir şey ifade ederek sözlerimi tamamlamak istiyorum başında koalisyon ortaklığıyla alakalı gelmiş olan bir, tek, teklif, takım teklifler dolayısıyla çok özür dileyerek Lütfen İki toparla. Da rica Tabii, ederek, lütfen. Birkaç dakikanı istirham etmek istiyorum. Lütfen buyurun. Koalisyon ortaklığı teklifi Sayın Erbakan'dan gelmiştir. Daha sonra iki partili bir koalisyon yapılmış ama içine biz yandan dahil edilmek istenilmişizdir. Bunu siyaset anlayışımıza uygun olmadığı için reddettik. Daha sonra medyamızda çıkan koalisyon pazarlıklarını ki bunlar gayet meşru olan şeylerdir. Nasıl iki parti birbiriyle oturup koalisyonu masasına koyuyor tartışıyorsa gerekirse biz de tartışırdık. Biz İki bakanlık, üç bakanlık, beş bakanlıkla ilgili bir tartışma içinde asla olmadık. Programını, protokolünü başından tartıştığımız takdirde ancak içinde oluruz. Yoksa olmayız dedik ve olmadık. Şu andan itibaren de bu anlamda hükümetle hiçbir menfaat ilişkisi içerisinde, partisel anlamda da menfaat içerisinde olmadık. Öbür tarafta da eline çantayı almış, herkesi satılık zannete zanneden her iki taraflı. Hayır. Buna alkışlamaya hakkınız yok. Şu iki taraflı gelip giden son zamanlardaki milletvekili transferleri ki bu milletvekillerinin de kendilerinden af dileyerek ifade ediyorum. Hepimizin midesini bulandırmıştır. Bunların içerisinde yokuz. Bu memlekette onuruyla ayakta kalacak siyasetçiler de Biz burada sadece şu anki meydana gelmiş olan Sayın ortamın toparlar mısınız bitirdir. efendim? Şu andaki meydana gelmiş olan koalisyonun olmaması halinde karşısındaki meydana gelecek alternatifin muğlaklığı dolayısıyla Esnafın, işçinin, insanlarımızın bir an evvel hükümet olma, hükümete kavuşma ihtiyaçlarına karşı alternatifi sağlıklı getiremedikleri için şu güne kadar sadece memleket düşüncesiyle, millet menfaati düşüncesiyle bu hareketi yapıyorum. Ne Red Cephesine ne Kabul Cephesine yakınlık ifade ederek bunu koymuyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Dayı Yazıcıoğlu teşekkür ediyorum.